Selamun aleyküm değerli dostlar. Tüm dünyadan son haberlere bakıyoruz. Gerek Irak'ın dostlar İran tarafından vurulması, Kerkük vuruldu, bu haberi aktaracağız. Gerekse de Sadr yanlıları tekrardan sokağa indi. Öncelikle bu haberlerle başlayalım. Irak'ın başkenti Bağdat'ta 2 ay aranın ardından ilk meclis oturumu düzenleniyor. Kentte güvenlik önlemleri üst seviyeye çıkarılırken Sadr Hareketi lideri Mukteda es-Sadr yanlıları ise meclis oturumunu engellemek için sokağa çıkmaya başlamış durumda. Üstelik sokağa çıkma yasağının bazı bölgelerde uygulandığı haberi aktarılıyor. Bugün Irak'ın başkenti Bağdat'ta 2 ay aradan sonra meclis oturumu için güvenlik önlemleri üst seviyeye çıkarılırken yollar ve köprüler trafiğe kapatılmış durumda. 2 aydır toplanamayan mecliste öğleden sonra ilk oturum düzenleniyor. Savunma ve İçişleri Bakanlığı'na bağlı güvenlik güçleri sabahtan itibaren meclisin de yer aldığı yeşil bölgede tanklarla, zırhlı araçlarla ve polis araçlarıyla bölgeyi trafiğe kapatıyor. Ordu ve polis güçleri sokak ve caddelerde nöbet tutarken Meclis Başkanı'nın istifası oylanacak. Meclis Genel Kurulu'nda öğleden sonra yapılacak oturumda Meclis Başkanı Irak Sünnilerinden Muhammed Halbusi'nin istifası oylanıyor. Milletvekilleri ayrıca Meclis 1. Başkan Yardımcısını da seçecek. Burada İran destekli Şii gruplar vekillerine Halbusi'nin istifasını kabul etmeme talimatı verdi. Başbakan adayı Muhammed Şia Sudani de Halbusi'nin istifasına evet oy vermeyeceğini duyurdu. Halbusi'nin lideri olduğu Sünni Egemenlik Koalisyonu, onlar da Halbusi'nin istifasını kabul etmeyeceklerini duyurdu. Sadr yanlıları da sokağa çıkmış durumda. Bu gelişmeleri takip ediyor olacağız. Türkmenler yine görüldüğü gibi devre dışı bırakılmış durumda. İsimleri dahi geçmiyor. Kerkük vuruldu dostlar. Bu haberi aktaralım. İran ordusu Kerkük'ün daha öncesinde katliamlarla bilinen Altın Köprü ve Süleymaniye'nin Zikvez ilçelerine hava saldırısı düzenledi. Burada Peşmerge güçlerinin vurulduğu belirtiliyor. İran Devrim Muhafızları Ordusu son 4 gündür Irak'ın kuzeyini bombalamaya devam ederken İranlı Kürt muhalifleri ait karargahlar yine ülkede devam eden gösterileri yönlendirme, destek verme ve kışkırtma gibi gerekçelerle hedef alındı. İşin özeti dostlar, yıllardır PKK'yı besleyen İran sonunda kendi ülkesinde PKK olay çıkarınca anında PKK'yı vurmaya başlamış durumda. İran Devrim Muhafızları Ordusu Erbil'in Köy Sancak'ta Soran ilçesini de vurmuş durumda. Bu haberi de hatırlatalım. Bu haber Anadolu Ajansı'nda da servis ediliyor. İran, Irak'ın kuzeyinde Komale, İKDP ve PAK örgütlerinin karargahları füze ve insansız hava araçlarıyla vurmuş durumda. İran'da yarı resmi Tasnim Haber Ajansı da bu bölgede İran Devrim Muhafızları Ordusu tarafından saldırı yapıldığını belirtirken, İran'da İKDB Başkanı Hüseyin Yazdan ise basına yaptığı açıklamada Kerkük'e bağlı Altın Köprü nahiyesiyle Erbil'e bağlı Koy Sancak bölgesinde karargahlarının vurulduğunu belirtiyor.
İran'la dostlar Irak'taki bölücüler arasında gerginlik artarken diğer haberleri aktaralım. Rusya'da seferberlik kapsamında yaşlı insanların da orduya alındığına dair haberler paylaşılmış. Bu kişiler gönüllü olarak mı alındı yoksa zorla mı alındı, bu da soru işareti çünkü belli bir yaş sınırı vardı. Yine dostlar bir gemiyi görmektesiniz. Özellikle Yeni Zelanda ve Avustralya gemilerinin artık NATO ile işbirliği dikkat çekerken Cebeli Tarık'tan Suda'ya yani Yunanistan'a giden bir gemiyi görmektesiniz. Bu gemi dün Sicilya kıyılarının doğusunda faaliyet gösteriyordu. Argus gemisinden bahsediyoruz. Şu an itibariyle Messina limanında olduğuna yönelik de haber paylaşılmış. Rusya ne yapıyor dersiniz? Rusya'nın nükleer denizaltıları Oleg ve Novosibirsk, Kamçatka bölgesindeki kalıcı konuşlanma noktasına geldi. Rusya'nın Pasifik filosunun denizaltı kuvvetleri aynı anda iki nükleer denizaltıyla bu bölgede güç gösterisi yapıyor. Rusya'nın nükleer enerjili stratejik denizaltıları Proje 885A ve Boreya yine bu bölgede bulunurken yaklaşık 5.500 mil uzağında önemli bir rotadan sonra Kuzey Kutbu buzulundan geçiş sağladı. UMKA 22 Entegre Kuzey Kutbu yani Arktik Seferi sırasında bu bölgede Novosibirsk denizaltısının dostlar Çuki Denizi'nde bir deniz hedefine Onyx gemi karşıtı seyir füzesi fırlatma tatbikatını da geçen gün yayınlamıştık. Diğer haber, Rusya'nın Merkez Askeri Bölgesi'nin hava savunma birlikleri Buk M3 uçaksavar füze sistemleriyle ilgili videolar yayınlıyor. Buk M3 geliştirilmiş elektronikler ve sayısı 6'ya yükselen yeni uçaksavar füzeleriyle donatılmış. Alçaktan uçan seyir füzelerinin yanı sıra bölgede uçağın herhangi bir İHA'yı ve uçağı yok etme yeteneğine sahiptir açıklaması yapılıyor. En yeni Buk M3 sistemleriyle donatılmış uçaksavar füze tugayından görüntüler görmektesiniz. Düzenli olarak Amerika tarafından Ukrayna'ya sağlanan HIMARS çoklu fırlatma roket atar sistemlerini de havada vurduğu Rusya tarafından iddia ediliyor. Birkaç gündür Portekiz'den görüntüler yayınlıyorduk. Burada Marlin Sida sergileniyordu. Üstün teknolojili yetenekleriyle belki de Türkiye'nin sınıfında rakip tanımayan İHA'sı Portekiz'de görüntüleniyor. Aselsan ve Sefina Tersanesi işbirliğinde geliştirilen Marlin silahlı insansız deniz aracı Portekiz'de gerçekleştirilen NATO tatbikatında bir kez daha sergilenmiş durumda. Dün buradan bir yetkinin açıklamalarına yer verilmiştik fakat bugün itibariyle Portekiz'de devam eden tatbikatta İDA'dan yeni görüntüler paylaşılıyor. Dünyada elektronik harp yeteneğine sahip ilk bilinen insansız su üstü aracı unvanına sahip olan SİDA'yı görmektesiniz. Özel gövde tasarımı sayesinde en zorlu deniz koşullarına dahi görevini yerine getirebiliyor. Üzerinde hafif torpido, 12.7 mm top, elektronik taarruz, elektronik destek, sonar menzilinin genişletilmesini sağlayan sonoboy, çekili dizin sonar sistemleri gibi çok sayıda sistem bulunuyor. Bu notu da düşelim. Bu önemli gelişmeyi de bu şekilde aktarmış olduk.
Afganistan'a gidiyoruz. Afganistan'da çoğu dayanıksız çadırlarda yaşayan depremzedeler kış şartlarının üstesinden gelebilmek için evlerinin yeniden onarılmasını veya kışa dayanıklı çadırlarla malzeme desteğini bekliyor. Afganistan'ın doğu vilayetlerini 22 Haziran'da vuran 5.9 büyüklüğündeki depremde 1200'den fazla kişi hayatını kaybederken yüzlerce kişi yaralanmış durumda. Paktiya vilayetinin Giyan ve Bermal ilçeleriyle Host vilayetinin Spara ilçesinde de deprem en şiddetli olarak bu bölgeleri etkilemiş durumda. Amsterdam'a gidiyoruz. Amsterdam Belediye Meclisi Hollanda'da burka yasağının kaldırılması için ilk adım atmış durumda. Denk Partisi Amsterdam Belediye Meclis Üyesi Süleyman Koyuncu konuşuyor. Mecliste kabul edilen önergeyle Hollanda ve Avrupa'da artan İslamofobinin kırılmasını amaçlıyoruz açıklamasını yaparken yakında tekrar serbest olabileceği yönünde açıklamalarda bulundu. Ermenistan, Rus hava yollarına uygulanan yaptırımlar nedeniyle Rus uçaklarını ülke içerisine almayı durdurmuş durumda. Ermenistan ruhsatları sona erdiği için iki Rus uçağının ülkeye girişine izin vermedi. Bazı Telegram kanallarına göre Ermenistan özellikle Erivan'a uçan iki Rus uçağını geri göndermeyi zorlarken Ermenistan hava sahasına girmeye hazırlanan uçakların daha sonrasında Mineralni Vody Havalimanı'na inmek zorunda kaldığı haber aktarılıyor. Şunu da söyleyelim, bugün dostlar Kuzey Kore'nin Japon denizine bir kez daha füze fırlattığı yönünde de haber aktarılmış. Bu kısa notu da düşmüş olalım. Yine Kuzey Akım boru hattındaki sızıntıdan yeni görüntüler de paylaşılmaya devam ediliyor. Bu görüntüleri paylaşan İsveç Sahil Güvenliği Kuzey Akım boru hattı nedeniyle patlama olduğu ve sızıntının devam ettiği haber aktarılmış. Evet dostlar, çok sayıda yeni gelişmeyi aktarmış olduk. Gün içerisinde bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.